Evet arkadaşlar, merhaba, ben Hasan Gökmen Yılmaz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle nasıl Rizz yapılır, OMEGLE'ye nasıl aktarılır onu göstereceğim. İlk önce O B S'e giriyorsunuz. Yani O B S ve Soundpad lazım zaten bize. İlk O B S'e giriyorsunuz. Buradan sahne ekle. Artık sahne adını ne girersiniz bilmem. İşte yapıyor, kaç tane Rizz ekliyorsunuz buraya? Ben üç tane ekledim mesela. Artık Rizz nasıl yapılır onu da ben anlatamam, yani siz kendiniz biliyorsunuz. Sonra buradan ortam kaynağı ekliyorsunuz. Ekleye basıp ortam kaynağı. Ondan sonra ortam kaynağını buraya ekledikten sonra iki kere tıklıyorsunuz. Yani, e, Rizzinizin kuru ol-, kurulu olduğu yere giriyorsunuz. Mesela buradan bu Rizz'i ekliyorsunuz. Şimdi ben eklediğim için tekrar eklemiyorum. Yani aynı işlemi buna da yapıyorsunuz ve buna da yapıyorsunuz. Sonra artık sahne var. İki tane kamera, bir, bir kamera burada. Yani benim şu anda iki kamera var da bir kamera çalışmıyor. Sonra Soundpad'e giriyorsunuz. E, Soundpad'e girmeden önce burada dosya, ayarlar. Bekliyorsunuz biraz. Şu an ben bilgisayar tabii yavaş. Bu, sonra buradan kısa yollar. Buradan sahneler arası geçişte mesela buraya ben kıyafet değiştirmeye buraya beş yazdım. beş. Buraya iki, yani bunların kısa yolları bunlar. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Mesela bak beşe bastığım zaman direkt bu açılacak. Mesela ikiye bastığım zaman bu açılacak. dörde bastığım zaman, sonra üçe bastığım zaman bu açılacak. beşe bastığım zaman bu açılacak. Ve sonra bunların sesleri yok. Neden yok? Onların seslerini Soundpad'e atıyorsunuz. Soundpad'de kısa yollar var. Mesela şimdi bir ile ikiye bastığım zaman ekranda görünen Rizz'in sesi çıkacak.
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Evet, iki Rizz'in sesi çıktı bak. bir ile iki aynı, aynı anda bastığım zaman Rizz'in ses, Rizz'in sesiyle kendi videosu çıktı. Buradan sanal kameraya başlata tıklıyorsunuz. Sanal kamerayı açtıktan sonra aygıt yöneticisine giriyoruz. Oradan kameralara buluyoruz. H P Webcam'i devre dışı bırakıyoruz. Laptop ekranınızın kendi kamerasını devre dışı bırakıyoruz. Ondan sonra Chrome'dan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra gizlilik ve güvenlik, site ayarları ve buradan kamerayı buluyoruz. Buradan O B S kamerasını etkinleştiriyoruz. Ondan sonra Omegle'ye F beş atıyoruz ve sanal kamerayı başlattıktan sonra aynı bir ve ikiye tekrardan basıyorum.
Treat me like white Don't get
Bu şekilde oluyor. Evet, soundpad de lazım tabi. Mesela Rizz'in kısa yolunu iki yaptım. Onun sesini de bir yaptım. Kısa yolu olarak. İkisine bir anda bastığım zaman bu sefer üç ve dört olsun. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.